Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Ece. Arkadaşlar, Ece'nin yaptığı doğru mu? Ne oldu anne? Üstünü değiştirmemişsin. Aa, unuttum. Neyse arkadaşlar, bugün e, buradan hediye gelmiş arkadaşlar. Bu hediyeyi alacağız ve sizlerin gözünüzün önünde açacağız arkadaşlar, değil mi Ece? Evet, çok heyecanlıyım. Heyecandan değişemedim üstüme, unuttum. Neyse Ece, evde konuşacağız seninle. Neyse arkadaşlar, şimdi o zaman videomuza başlayalım mı? Hemen geçelim anne, başlayalım başlayalım. O zaman başlıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi ise burada bir buton var.
Hop hop, ne yapıyorsunuz?
<laughs> Oyuncak mı bu?
Anne, ben bunu biliyorum.
Nereden biliyorsun ya? Dur. Sen kimsin?
Ben buranın görevlisiyim. Hı, giremezsiniz içeri.
Olur mu hiç öyle şey? Video çekiyoruz. Karanlıkmış burası da ya. Bu ışık yok mu? <gasps> Çatlamış.
Anne, başımızı yıkılacak burası.
Korkma kızım ya. Beyefendi misiniz, hanımefendi misiniz bilmiyorum.
Hanımefendiyim.
Ha. Bakın, ben video çekiyorum ve buradan e, e, eşya almaya geldim ve bu eşya benim. Ben sipariş ettim. He. Arkadaşlar, boş verin. Şimdi ben onu ikna edip geliyorum arkadaşlar. Kamera arkası. Ya. Ya lütfen ama lütfen. Çünkü video çekiyorum.
Olmaz efendim.
Bakın. Hem sizin e, şeyinizi yormuyorum. Getireni. Sipariş e, vereni. Aman ya. <laughs> Neyse işte hani o getiren var ya. Yani yormuyorum. Öyle. Allah. Yormuyoruz. Evet, yormuyoruz işte. Biz alalım gidelim. Bunlar buraya boşuna mı geldik? Neyse gideyim. Patron, ben geldim.
Hoş geldin, hoş geldin. Bunlar itiraz ediyor.
Patron. Zaten onlar bana dedi rüşvet teklif, et, teklif ettiler.
Oo, o zaman tamam. Geçebilirsiniz, tamam.
Kaç lira?
Doğru, şurada konuşalım. Heh, videoyu başlatalım. Evet arkadaşlar, sonunda ikna edebildim. Şimdi ise basıyoruz. Bastık. Bura niye karanlık ya? Oha, Sünger Bob. Anne, Sünger Bob şey geçmemiş miydi güncellemesi? Kızım geçmişti de beklemiyordum. Çikolata varmış kızım, yiyeceksen ye. Ama çok yeme.
Ben bu böyle dursun, ben yerim arada.
Arada dedin, hepsini yedin kızım. Neyse arkadaşlar, şimdi bunu açalım mı? Ee, daha aydınlık bir yere gitsek daha iyi olacak. Ben şimdi arkadaşlar bekleyin burada. Burayı ben ışıklarla donatayım. Bekleyin. Ve bu da bulabildiğimiz son ışık. Arkadaşlar bu kadar olabildi. Çok az ışıklıymış değil mi anneciğim?
Evet. Anne bu ne alaka?
Işıklı diye biraz yani, neyse. Arkadaşlar şimdi böyle oldu. Fazla ışık vermedi aslında da neyse. Hemen burada açıverelim diye. Şimdi ise açıyoruz. Açtım. Anneciğim. Anne. <gasps> Sünger Bob. Arkadaşlar. Arkadaşlar ben bunu giyip geliyorum.
Merhaba, ben Sünger Bob. Ben de Patrick. Ay, bunu aldım.
Anneciğim ben de bunu aldım ya. Neyse anneciğim, Patrick bu da. Arkadaşlar bir daha dönüşüp geliyoruz.
Merhaba, ben üç şeyin karışımı. Merhaba, ben de Sünger Bob. Hareket edemiyorum, edemiyorum. Bu sünger, bu üç şeyin karışımı. Merhabalar, ben Sünger Bob.
Uf, anne bunu aldım ya. Bunu aldım. Arkadaşlar bakın, bu üstle de olabiliyormuş. Arkadaşlar ben bunu günlük hayatta da giyerim. Ama günlük hayatta derken yani çok şey olduğunda giyerim. Ha, burada da bir ışık varmış. Yanlışlıkla paketledik. Işık. Burada da ışık var. Bakayım. Burada da ışık var.
Bu kadar sanırım. Neyse. Anneciğim bunlar çok güzel. Şunu şimdilik ben giyeyim. Ben de Patrick. Patrick'i çok seviyorum. Adı Patrick miydi anneciğim? Neyse. Böyle bitirelim mi videolarımızı hadi. Videomuzu bitiriyoruz. Uf, ter bastı. Uf, giyemedim. Ya anne giyemedim. Heh, giydim. Gel bitirelim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz sona erdi. Sizler de videomuzu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın, mutlu kalın. Hareket edemiyorum anne. Ih, ih, edemiyorum. Bay bay arkadaşlar. Eee, Sünger Bob'un çocuğu. Bay bay.